Dilan adamı serbest bırakmış Sabiha Hanım.
Eğer bu işte parmağın varsa.
Seni hiç ilgilendirmeyen bir sebebim vardı.
Dilan'ın o kadın hakkında söylediklerinin doğru olmadığından iyice eminim artık.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin yüz altmış yedinci bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Havin, Dilan, Sabiha Hanım'ı serbest bıraktı. Kudret, eğer bunda senin de parmağın olsaydı. Baran, bunu neden yaptın? Sabiha, Baran Karabey çıldırdı. Azade, düşman içimize girdi. Baran'dan Çiğhan'a, düşmandan daha haklı olacağız. Ali, çevreyi özleyenler hala çok güzel. Sabiha, Baran'ınızı korumak istiyorsanız. Dilan, geleceğin tehdidini kabul ettin. Sabiha, seni ilgilendirmeyen bir nedenim olduğunu sanma. Baran, Dilan'a, o kadın hakkında söylediklerinin doğru olmadığına eminim. Şimdi de belki Dilan'ı tehdit ediyordu. Yani arkadaşlar sonunda Baran, Sabiha ve Dilan gerçeğine çok yaklaşmıştır. Baran, Sabiha'nın Dilan'ı tehdit ettiğini öğrenmiştir. Burada da Sabiha diyor ki, kocanız Baran'ı korumak istiyorsanız beni dinlemelisiniz. Dilan, Sabiha'ya Baran'la bütün bunları neden yaptığını öğrenmek ister ama bunun seni ilgilendirmediğini söyler. Ve burada onları konuşurken gören Baran da Sabiha'nın Dilan'ı tehdit ettiğini zannediyor. Bunu Dilan'a sorar ve telefonunu da elinden alır. İnşallah Baran dostları Sabiha gerçeğini yakında öğrenir. Peki arkadaşlar, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.